Tabii bunun haricinde bazı anılar daha var. Tatlı anılar var. En son anımızdan bir tanesi de özellikle Almanya gidiş anımız. Tabii hepsi rahmetli oldu şimdi. Anam, babam, iki abim. İlk sadece Murat abimle anam gidecekti babamla. Biz sonradan gidecektik. Öyle planlanmış. Tabii Türk eline biz de gittik onlarla beraber, artık vedalaşmaya mı, kim getirdiyse bizi oraya. Ben tabii kıyameti koparıyorum, ben de gideceğim diye. Hatta ağlayıp bağırıp otobüse atlıyorum. Ben ortalıkta kaybolmuşum. Lakin yanlış otobüse binmişim. <laughs> Neyse. Beni otobüsten buldular. Rahmetli anam demek ki benim ağlamama dayanamadı. Ki demek pasaport falan hazırmış ama ev olmadığından dolayı Almanya'da babam bizi sonradan getireyim diye düşünmüş. Beni de getirdiler. Ben de geldim. O zamanın hatırladığım kadarıyla yaklaşık bir 20 saate yakın İstanbul'a bir yolculuk yaptık. Yolların kötü olmasından, otobüslerin kötüsünden, yıl 1979. İstanbul'a geldik. Tabii havalimanına yakın bir yerde rahmetli babam bizi bir lokantaya getirdi. Bir restoranta. İşte o zamanları alt katta bekar insanlar, adamlar oturuyor. Üst katta da aileler oturur. Öyle bir şey vardı sistem eskiden çoğu yerde. Tabii biz yukarı gittik, hiç unutmuyorum. Bir çorba yedik ama ne çorbası olduğunu bilmiyorum. Tabii arkam böyle dönük, arkamdan duvardan bir ses geliyor. Bu sesler nereden geliyor diye bir de baktım. Bir kara bir tane kutu duvarda asılı. İçinde insanlar var. Yani böyle tabii hayatımızda, ömrümüzde böyle bir şey görmediğimiz için şeyi çalıştıramıyoruz. Yani ne olduğunu beyin işleyemiyor. Bu insanlar acaba nasıl buraya giriyor derken, böyle düşünürken kafam aşağı bir nuşluyu yedim rahmetli babamdan. Çorbanın yalan diye böyle vurdu kafam aşağı. Neyse tabii biz bir iki kaşık alıyorum. Yine hemen böyle bir dönüyorum, arkama bakıyorum. Televizyonmuş. Ömrümde ilk defa televizyonu orada gördüm. Elektrik zaten yoktu köyümüzde. Gaz lambasıyla tabii büyüdük, kara lastikleriyle. Sonra oradan eski ismi ile teyyare dediğimiz böyle yüksek armanların üzerinden bakarken teyyareleri, yani uçak görüyor idik ama içinde 100 tane insan olduğunu söylerlerdi. Bu kuşun içinde nasıl sığıyor bu insanlar diye böyle düşünürdük o zaman. Çünkü yakından hiçbir zaman görmedik ki. Uçağa bindik, teyyareye. Rahmetli Murat abimle yan yana cam tarafındayız. Uçak tabii tam kalktı. Tam böyle bulutların içinden geçiyoruz. Bulutları görüyoruz. Böyle elimizle uzanacağız diye uğraşıyoruz, tamam mı, bulutlara. Tabii camdan gider mi? Gitmiyor. Ula ağa diyorum. O zaman abi de demiyordu. Ağa diyorduk büyüklerimize.
Abi modernleştikten sonra abi deniliyor. Bununla diyorum aynı bizim döşekteki, yorgandaki pamuklara benziyor. Galiba pamuk diyor abim de. Tamam böyle rahmetli böyle yani. Bilmiyoruz ki böyle nereden bilelim. Böyle bir anımız oldu. Uşaklar tabii Hannover'e indik. Şimdi köyden Avrupa'ya geçtik. Hayatta bir kültür şoku yaşayanlardan birileriyiz. Rahmetli Murat abim, ben ve bizim nesil o zaman. Çünkü biz Türkeli dışında hiçbir yere gitmedik. Yani çocukken böyle çok böyle hayal mayal böyle bir kara duman, bir Samsun'a gittiğimizi böyle 4-5 yaşındayken hatırlıyorum ama yani bir trenin kara dumanından hariç hiçbir şey hatırlamıyorum. Çünkü bilmiyoruz, görmedik. Bir çarşamba pazarı, bir morza pazarı, yılanlık pazarı, helaldı pazarı, Tıphayeleri senede bir kere o da. Sonra işte Almanya'ya geldik. Hannover'e indik. İndikten sonra Alman karılarının kafalardaki şapkaları görünce, erkekler gibi pantolonları giydiklerini görünce, çantaların içinden fini köpeklerinin böyle baktıklarını görünce şok üstüne şok. Rahmetli anam güllü, dantelli böyle güllü bir tane elbisesi vardı böyle, tamam mı? Böyle işte böyle bürgüsü başında böyle şey olsa. Polis de böyle tüfekleriyle geziyorlar ama biz şoktayız böyle bakıyoruz rahmetli Murat abimle. Ya neticede Duisburg'a geldik ilk. 8 yaşındaydım. Rahmetli Murat abim 14 yaşındaydı. Duisburg'da kaldık Ali amcamın orada bir ay. Oradan Cevdet amcamın yanına gittik, bir ay orada kaldık. Sonra neticede en son işte Lüdenscheid'de yerleştik. Bir tek bildiğim bir tane daha bir şey var. O da okula giderken çok küçük yaşta Düzköy'üne okula başlamıştım. Hani beni de demek ki emsalim yok diye anam öbürkülerinden bir yolluyordu. Belki 5 yaşındaydım, 5,5 yaşındayım. Tabii odun getirmek zorunda herkes zopa yakmak için. Tam Akyol dediğimiz Düzköy'üne yakın bir yere doğru giderken odunu unuttuğumu fark ettim. Tabii ağlayarak, bağırarak kar boyumu geçiyor. Hiç unutmuyorum. Boyum tabii küçük. Rahmetli Murat abim anama bağırdı oradan doğru işte. Bağırıyor işte. Ana, ana işte odun eksik işte filan neyse. Rahmetli anam hiç unutmuyorum. Bak oraya o Akyol denilen yere kadar odunu getirdi. Ben ağlıyorum tabii. Korkuyorum dövecek öğretmen diye. Bu şekilde Düzköy'üne okula öyle giderdik. Yürüyerek. Yani bugün hesap edin. Bir 5 yaşındaki, 6 yaşındaki çocuk karda kışta onlara bir de korkuyorduk tabii. Çok kuduz köpekler vardı. Bir kere hayatımda görmüştüm. Sınıfta beklerken Düzköy'ünde kuduz köpekler vardı. Kim vurdu bilmiyorum. Birisi tüfeğle vurduydu köpeğe. Onu hatırlıyorum. Böyle korkardık köpeklerden gider gelirken işte. Şimdi tabii 45 yıl aradan sonra köyümüzün sevdası, hasreti geçtikçe, gün geçtikçe daha da fazlalaşıyor. Köyümüze belki tabii ki gurbet sıkıntılarından dolayı pek fazla gidip gelemedik. Ama çok büyük bir hasretle, sevinçle her daim, her zaman gittik. Ve Allah nasip eder inşallah hayalim, sevdam köyümde geri kalan ömrümüzü 3-5 sene sonra ömrümüz olursa devam yaşamak, özellikle ölürsem mezarımın orada olması büyük arzularımdan bir tanesi. Bu bir gerçek yani. Köyümüzü ve insanımızı, bilhassa köylülerimizi hakikaten çok seviyorum. Çünkü biz köylü olarak değil, bir büyük bir aile, kabileyiz. Biraz işte gurbetten dolayı uzak kalıyoruz ama çok güzel insanlarımız var. Birbirimize her zaman saygı, sevgiyle, hürmetle baktığımız insanlarımız. Köyümüz de örnektir bak. Ben bunu çok yan köylerden duyarım. İşte birlik, beraberlik, yollar yapılırken, işte köyün ihtiyaçları olduğunda, cenazemizde vesaire filan. Yani ortamımız seviliyor, köyümüz seviliyor. Köyümüzün geneli güzel. Dediğim gibi bilhassa insanlarımızın güzel olması köye bağlıyor bizi. Yoksa villalar olsa ne olacak oradaki insanlarla anlaşamadıktan sonra. Yani köyümüzü, Cayla köyümüzü seviyoruz. Bilhassa insanlarımı seviyorum. Yeğenlerimi seviyorum.